Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz yani. Kanalımıza işte. Neyse, bugün acayip heyecanlıyım çünkü eve taşınacağız ama evin daha e, hazırlıkları bitmedi. Yani bizim evimizin tam olarak bitmedi. Sanırım bahçeye bitirebilmişler. Ee, bugün sizlerle beraber toplanacağız. Ben bayağı bir eşyalarımı topladım yani. Gereken eşyalarımı topladım. Şimdi o e, çocuklara haber vereceğim. İlk önce bizim oğlanla başlıyorum. Oğlum. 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 Ne oldu anne ya? Sabahın köründe uyandırıyorsun beni ya. Uykum var benim. Niye uyandırıyorsun? Bilmiyor musun? Sabahın köründe kalkmayı bilmediğimi. Oy. Biliyorum oğlum ama taşınıyoruz. Eşyalarını topla. Ne? Ne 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 ne? Taşınıyor muyuz? Anne, daha geçen gün taşındık bu ev, farkındasın değil mi? Hem tadilat da oldu bu eve. Dedemin hayrına mı ev bu ev? Oo. Ee, biraz ağır oldu sanki. Neyse, eve taşınıyoruz. Ama bak bu ev daha güzel olacak. Çok güzel olacak bak. Çok seveceksin. Hmm, kesin öyledir. Hadi dırdır yapma da eşyalarını topla. Hey tamam ya. Ben kız kardeşine haber vereceğim. Kızım. Kızım. Nerede bu çocuk? Bilmiyorum, en son bahçedeydi. Ha tamam. Dur ben çağırayım geleyim. Anne. Aha geldik. Kızım eşyalarını topla. Neden ki? Ee, çünkü taşınıyoruz. Ne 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 taşınıyor muyuz? Ee, e, ya anne, bu kaçıncı taşınmamız acaba? Ee, şey saymadım ama bak bu ev çok güzel. Anne her seferinde bu ev çok güzel, bu ev çok çok güzel, çok seveceksiniz diye bizi oyalıyorsunuz. Sonra hiç beğenmiyoruz. Odamızı tekrar elli kere yapmamız gerekiyor. Bunu sana söylüyorum yönetmen. Ela'cığım biraz daha kibar olsan diyorum hani. Bunu ben söylemedim, yönetmen söyledi. Evet. Ya ne oluyor yönetmen bey? Aman hanım. Elim çarpıyor. YouTuber olmak o kadar kolay değil. Ben olmasaydım siz de olmazdınız. Hayırdır? Oo, aklı aslında. Neyse kızım hadi eşyalarını topla ya, video bitecek. Bitemez anne, sen bitiremezsin ki. Evet anne. Tövbe estağfurullah.
Neyse. Gel hayvanım. Taşınıyoruz. Seni yanımda götüreceğim. Ağaç adam. Şöyle. Hayvanlarımı, oyuncaklarımı toplayayım. Böyle. Allah. Ay ya ya ya. Ya. Bu annem ben neyse ya. Kalsın. Ne olacak sanki? Nasıl olsa abimden değerliyim. Neyse. Arkadaşlar videomu tam ortasına bölüyorum. Çok özür diliyorum. Ee, böyle uygulama içinde e, bazı sorunlar oluyor. Elim çarpıyor, işte şu açılıyor falan. Onun için çok özür diliyorum. Ya zaten bizi taşındırıyorsun. Bir de videonun ortasında bölmesen mi diyorum. Şurada sinirimizi yaşayalım. Tamam ya. Ayıp be. Hem taşınıyoruz. iki gram kıyafetim var. Bu nedir ya? Ayıp. Ayıptır. Bütün çileleri ben çekiyorum zaten. Benim işim ne? Tabii. Slime'ımı da yapamadım zaten. Ne kadar çok oyuncağım varmış. Bütün videoyu benim oyuncak toplamamla izleyeceksiniz. Bitti. Anne! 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 Ya anne! Ay kafamın şemsiyeni geziyor ya. Sen de gel. Şuna gerek yok. Slime da şuraya koymuyor, neyse. Topladın mı kızım? He anne topladım. Yatağımı almıyor muyuz? Alıyoruz kızım. Şaka şaka almıyoruz. Yeni bir yatak alacağız sana. Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya. Ben bir abime bakayım. Bak bari. Gel aç adam. Abi sen hala toplanmadın mı? Yok, sinirimden toparlamadım. Ben sana yardım edeyim mi? Olur. Köpüşümü alayım. Benim hiç kıyafetim yokmuş ya. Ya benim de. Yönetmen. Bize kıyafet var. Tamam daha daha yeni aldık kıyafetlerinizi. Ne yapayım?
Hepinizin zaten bir tek oyuncağı var. Şunları almaya gerek yok. Ya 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 ya. Gel aç. Çadam. Sen şurada kal. Heyecanlı mıyız? Hayır. Allah Allah. Amma da sinir yaptınız he. Alt tarafı taşınıyoruz ya. Söylemesi kolay tabii. Ya bir şey olmayacak. Neden bu kadar abartıyorsunuz? Dırdır yapacağınıza gidin alt taraftaki eşyalarınızı toplayın. Evet. Şu banka kim alacak? Ben alırım bak. Ay alamıyorum. Ay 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 alamıyorum. Aa, aldım. Aa. Bu yastıklar niye koyulmuyor? Heh, koyuldu. Ama alamıyorum. Alamıyorum. Çünkü ben annemin kızıyım. Ee, help me. Anne sen eşyalarını topladın mı? Aa evet topladım da almayı unuttum. Getirsene. İyi tamam. Cüzdanını aldın mı? Aa onu da almamış. Bir türlü gidemedik ha. Evi gezmek istiyorum ben artık. Kim istemiyor? Kim istemiyor ki zaten? <laughs> Tamam. Şimdi yukarı çıkıp ablanıza haber verin. Hadi koşun. Biz uşak mıyız? Niye biz haber veriyoruz? Kızım yeter ha. Tamam. Gel abi. Ali hadi. Tamam ya. Blackpink in your area. Oo, ay çok güzeldi konser. Abla. Abla. Ne oldu? Ela ve Ali. Abla biz taşınıyormuşuz. Eşyalarını topla. Ne? Nereye? Ne bilelim biz. Büyük ihtimal İstanbul'muş. Ne ben de bilmiyorum. Ben nereden bileyim? Değil mi yani? Evet. Eşyalarını topla. Biz bekliyoruz. Ne bu sinir stres ya? Sana ne? Tövbe estağfurullah. Şurada kolye olacaktı. Bir tanesini buldum. Öbürü. Heh, burada. Hazır açmışken şunları da alayım.
Bana bir tanesi yetermiş aslında. İki tane varmış. Neyse, onu da bahçenin eşyalarını toplamak için kullanırım. Şunu alamadım bir türlü. Şöyle çekileyim de azıcık. Şunu şuraya koyayım. Hadi. Üf, toplamak çok zor ya. Ay şunu giyeyim bugün. Kalsın. Başka da eşyam şunlar var. Şunları alayım hemen şöyle şöyle. Tablet kalemim de çok tatlı. Şurada eşyalarım var tekrardan. Bunları alayım. Anahtarım. Tenis şeylerim. Şu kıyafetlerimi sırt çantama koyayım. Tamam. Bunu da bahçe için kullanırım. Başka da eşyam yok. En, eşya, en az eşyalı benmişim. Aşağı ineyim artık. Uy. Belim ağrıdı ya. Ayakta durmaktan. Asansör çağırayım. Ya. Pışık pışık. Ana siz gitmediniz mi? Yok. Seni bekledik. Sağ olun. <laughs> Hadi aşağı inelim. Tamam. Buradaki eşyaları da toplayayım. Siz kalın burada. Emredersiniz. Başlayacağım siz şimdi sizin sinirinize ha. Bunlar ne? Ha. Ya. Herkes de sinirli bu sefer. Şunları almam gerek yok herhalde. Görüşürüz mutfağım. <laughs> Ama taşınmak istemiyorum. <laughs> Ay. Şurada eşyam var mı? Onları almama gerek yok. Ben bu bahçeyi nasıl bırakayım?
Eğer devamının gelmesini istiyorsan kanala like atıp abone olmayı unutma. Bu arada sen kimsin diye sormayın, ben Rose. Öbür böl- bölümden Rose. İzlem izlemişsiniz, izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Görüşürüz. Öptüm.